Arkadaşlar ben Alper. Bu videomda sizlerle beraber e, Arena of Valor oynayacağız. İkinci böl ikinci serisi. E, bir zaman da ablamın oyununu oynayacağız. Şöyle gösterelim. Burada biz size kayıt yapıyoruz. Bu ablamın oyunu, bu da benim oyunum. Arena of Valor oynayacağız dediğim gibi. Şimdi giriyor. beş on dakika falan sürer. Yani öyle söyleyeyim. Zaten az sürecek. Sesi açık mı bir bakalım bir. Açık açılmasın, kısalım. Hı. Evet. Giriyoruz hadi hadi hadi. hadi. Arkadaşlar bu oyunu size de tavsiye ediyorum çünkü çok eğlenceli. Bir de e, oku, şey okul arkadaşınız, sokak arkadaşınız, yani tanıdığınız birisiyle oynayabilirsiniz. Yani ama ilk oynadığınızda standart maça girebiliyorsunuz. Rütbeli maça giremiyorsunuz. Çünkü e, büyük adamları, yani büyük oyun büyük, büyük e, nasıl diyeyim? Büyük e, yani iyi olan adamları oynayamıyorsunuz. Rütbeli maç olma, yani rütbeli olmadıysanız adamları oynayamıyorsunuz. Çok iyi olan adamları oynayamıyorsunuz. E, şimdi oyuna girdim. Buna değil. Ha, şimdi e, şuradan bir birisine bir mesaj atalım. Oğuz abiye. Pardon, öyle yazmadım. Oyuna gir. Gönder. I D K mi? Ne I D K?
Alper.
Ha. Bir dakika arkadaş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğuz abiye şimdi gönderelim bunu. yedinci seviyeye ulaştırıyor. Bu ne biçim bir iş ya. Hero'lardan denemesek mi ki? Yok ya da denemeyelim. Ya da deneyelim deneyelim. Ama tanklar, savaşçı, suikastçı, büyücü, nişancı, destek, tank. Üçü mü var bunlar? Oha. Lambır mı? Ben bunu denemek istiyorum.
Ben bunu yani maç olarak değil, adamı denemek için, işte bu element ustası, bunu bir denemek için girdim. Yani bunu e, hero'lar yazan yere girdiğinizde e, tanklar, işte şu bu savaşçı, büyücü, öyle şeyler var. Oradan seçebiliyorsunuz adamlarınızı ama denemek için satın alamıyorsunuz. Çünkü rütbeli olmadığınız için. Eğer rütbeliyseniz alabiliyorsunuz. E, ben de şimdi deneyeceğim bunu, merak ediyorum nasıl, güçlü mü değil mi, nasıl olduğunu şimdi göreceğiz. Hı, evet arkadaşlar, ilk önce bir yükseltelim şöyle, altın basalım. Şöyle bir sürü altın basalım. Basalım, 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 basalım. Altın basıyoruz sürekli. Ki pahalı olalım. Ucuz bir şey olmayalım. Şunları da açalım, yenilmez. Ejder karanlık avcısı. Abisi öfkesi. Tek vuruşta gebertir diye düşünüyorum, bakalım. Evet. Üf be. Ne darbe açtı ama ya. Ulan ölen yok ya. Heh, ne olmuş o güçten benim de var bir kere. Benimkisi daha kötü hatta. Heh, kendini bir şey zannediyor. Hayır mısın oğlum sen? Hayırdır hayırdır. Ha? Hayırdır. Sen nesin ya burada? Küçücük herkesin arasına girmişsin. Öf. Bir dakika ya, ben nereye nereye geldim böyle ya? Nereye geldim? Şimdi şunu bir büyütelim. Buradan buraya gideceğimizi belirtelim bir dakika. Geliyorum diye. Buradan da geliyorum diye. Oraya. Şunu öldürebilir miyim ki? Bulaşayım bakalım. Evet. Canım ne zaman azalacak ya bunun? Buna bulaşmak zor.
Neyse ben buradan gideyim. Gelmesene lan. İyi gelmiyor. Ben geldim. Siz kimsiniz benim adamlarıma bulaşıyorsunuz? Yürü git lan. Sen kimsin bir kere? Ben seni bitiririm. Yerim oğlum hepinizi. Tek tek yerim bak. Ya. Hop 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 hop. Ve bam. Öf. ikide iki kestim be. Öf. Ulan ölmek bilmiyorum ya. Oha, tek başıma ya. Onun canı ne kadar kalmış ki? O da sıfır adam almış. Almamış yani, adam alamamış. Beceriksiz olduğu için o adam. Of. Bu son canımı. Sen kimsin bana ateş ediyorsun kardeşim? Hayır mısın oğlum sen? Hadi lan hadi hadi hadi. Yıkın lan size şu kule. Ben de yardım edeyim de bari çabuk. Aha yukarı kule yok geldi. Şuradan bir orta kısma gelelim. Bak deviriyorlar bizim kule. Şşş. Durun lan orada. Şşş. Hayırdır oğlum sen? Süre sekiz elli dört olmuş. Evet. Vur lan vur vur. Hayır mısın oğlum sen? Yere gidin lan hadi bas git. Yahu sen kimsin de bana o gücünü savunuyorsun ya? İçinden geçerim oğlum seni.
Neyse arkadaşlar artık şey yapalım, oyundan çıkalım, maça gidelim. Maç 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 maç. Evet, standart maça girelim. Hadi de oynayalım bari. Karabaşım. Aslında buna girebilirim de. Hah, girdi. on sekiz iki dakika ya. Yok, istemiyorum ben ya. Hazır değilim balik. Balik balik.
Açık elbiselerine tekrar başladı. Tuhaf işaretler yaptı. Kadın uzaklaştı. Küçük Tarık küçük Tarık yukarı kesinlikle.
Nişancı. Nişancı. Bunu biliyorum, suikastçı bu. Ne büyücü besir. Bir dahakine yaparım. Bunu seçeceğim. Evet. Bir dakikalık maç yaparım, sonra bırakırım. Çünkü on beş dakikadan fazla olanı almıyor YouTube. Çöküyor. Değil mi?
Evet. O yüzden bitir artık.
Bir dakikalık oyunlar.
Ne bir dakikalığı ya?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Daha otuz dakika olmadı mı?
Yalnız benim seçtiğim de iyiymiş ya.
Uykum geldi.
Durun şu taraftan gidelim. Ortadan giden yok. Sen niye bizi takip ediyorsun kardeşim?
Hoppa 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 hoppa. Hayır mısınız oğlum siz? Ben kaç adam almışım? Sıfır. Bir adam alayım bırakayım. Kaç adam almışım? Bir adam almışım. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, başka bir videomuzda görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu beğenmediyseniz beğenin. Abone olmadıysanız abone olun. Tam sizden yirmi beş like bekliyorum. Ee, ve başka bir videolarımda görüşmek üzere. Zaten öldüm.